Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep BAKIRCI. Bugün yanımda Elif ve Eslem var.
Elif Nur Ceyhan ve Eslem... Dur, yanlış söyledim.
Elif Ceyhan, Elif Ceyhan, Eslem Ceyhan.
Eslem Nur Ceyhan.
Evet, şimdi Stalker bilme videosu yapacağız. Bu arada yani ne videosu yapacağız biz?
Şarkı açalım, oynayalım.
Hayır, öyle bir şey yaptırmıyoruz. Bekleyin, biz şunun konusunu bulup geliyoruz. Bu arada arkadaşlar buraya getirdik. Ve şöyle yaptık.
Ama evet, yani zaten görünüyor.
Şimdi gelin. Gel.
Stickerları.
Sticker. Yani biz konusunu daha bulmadığımız için bulup geleceğiz. Ama stalker'lı bir şey olacak galiba. Evet arkadaşlar, şimdi saklambaç oynayacağız. Ay!
Allah!
Ayağına bastım. Şimdi 3, 2, 1.
Ya.
Evet Elif. Evet Elif. Elif.
Ama dur, bana ne, bana ne, bana ne?
Elif, hayır, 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 hayır. Gel. Gel şuraya. Nereye saklayacağız?
Bu arada kamera alalım.
Gelin arkadaşlar.
Kameraya. Gelin.
60'a kadar sayalım. Evet, 60'a kadar sayacağız zaten. Siz de duyabilirsiniz. Gel, gel, gel buraya sayacağız. Anladım. Şaşmasın. Şuraya sayın. Bekleyin, gelin.
Tam şu çizginin olduğu yer arkadaşlar. Hile olursa siz de söyleyebilirsiniz yorumlarda.
Şu. Baklayın. Evet, burası. Gözüküyorsa inşallah.
Zeynep sana iyi yorum geliyor mu?
Yani bilmiyorum, geliyor. Bazen linç de geldi bir kere ama neyse. Ya bir dur dur. Daha başlamadık. Şimdi Elif 60'a kadar sayacak. Elif'e bakın. Şimdi 3, 2, 1. 1, 2, 3.
Sen beni inanma.
Ben bahçeye saklandım. Şimdi Elif'lerin bahçesine kaçtım ben. Arkadaşlar şimdi oradan ya! Anne!
Desteği olmalım.
Ben Eslem'in yerini bilmiyorum.
Evet baba böyle. Aa, ben buradaymış gibi hissediyorum.
Bence orada değil ama bakalım. Ben şuraya bakıyorum, yok. Yok. Ben ebeyim.
Kaç tur oynayacağız arkadaş?
Yani bilmiyorum. Kim tutacak kamerayı?
Sonra videoyu ben tutayım.
Ben tutayım. Kim tutacaksa tutsun ama aynı yerlere saklanın. Al.
Bir şey diyeceğim. Sonrasında yorumlarına bakalım mı?
Ya tamam, bakarız da. Ben şimdi şey yapayım. 1, 2, 3, 4, 5.
Nereye saklanacağız?
30'a geldi. 40'ta. Şuraya. Bu arada bir saniye. Geldik beraberiz. Bakın burada buraya saklandı. Bilmiyorum.
Elif! Eslem!
Arkadaşlar gördü.
Eslem sen şöyle duruyordun bak. Beni de çek.
Şey.
Yapıyordun.
Kapatalım mı videoyu?
Niye?
Çok mu kısa olur?
Evet. Short videosu olur bu ya. Hadi. Esleme be.
Bir şey diyeceğim. Kaç tane tur atacağız mesela?
Ya atarız birkaç tur. Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Uzun video gibi bir şey.
Aynı yere saklanmayalım. Aynı yere saklanmayalım. Ben buraya geçtim.
Elif gördüm. Aa! Ebeledim.
Ebe.
Arkadaşlar korktum be.
<laughs>
Onlar oynuyor.
Tamam şuraya ikimiz saklanacağız. Benim evim dursun bir kere.
Hayır.
Ay ne taşı ya? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hayır.
Orada biri var. Eminim orada biri aslında.
Hayır benim. Evet, ben ebeledim.
Orada Eslem vardı, evet.
Ebeledim. Yes.
Eslem be.
Oh.